Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonrasında yeni bir videoyla tekrar buluşmuş oluyoruz. Öğrencilerimizden gelen yoğun talep üzerine İmam Hatip Lisesi'nin oradaki ışıklı kavşağı çekmek istedik. Ama böyle öncesinde öğrencimiz Havva, onun ikinci günü ve onunla böyle kısaca önden başlayarak o kavşağa doğru ilerleyelim istedik. Şimdi geldik. Bimin buradan ne yapıyoruz? Bırak freni. Yavaşladık. Debriyajı da bırak. Ver gazını. Yavaşlayınca Havva vitesi 1'e aldı. Solu kontrol etti. Yavaş yavaş dönüyor.
Evet.
Hafif hafif gaz vererek hızlanıyoruz tekrar. Şimdi 2'ye alıyoruz. Devam ediyoruz. 25 metre bölgesinin olduğu yere geldik ama biz burayı ilk turda yaptık. İkincide pas geçeceğiz. Şimdi sağa gelip arkadakine bir yol vermek istiyoruz ama o ne yaptı? Kapatabilirsin sinyalini Havva. O ne yaptı? Sağa atladı kendini. Çok basma, zorlama. Gaza çok basma. Devam ediyoruz. <coughs> Gördüğünüz gibi 25 metrenin olduğu bölgeyi geçtik. Önümüzde hafif bir viraj ve kasisin olduğu bir yol var. Oraya geleceğiz. Kasislerde ne yapıyorduk Havva? Yavaşça geçiyorduk.
Yavaşlıyoruz. Evet.
Yoksa debriyaj frenle yavaşlatıyorduk.
Evet.
Bastık debriyaja.
Şu an bastım hocam.
Frenle yavaşlattık.
Evet.
Bıraktık freni.
Bırak.
Debriyajı da bıraktık. Yavaş yavaş şeridimizi bozmadan ilerliyoruz.
Evet şöyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz kavşak, önümüzdeki ışıklı kavşak. Oraya doğru yaklaşıyoruz. Umarım biz gidene kadar kırmızı yanar değil mi? <laughs> Dur kalk yapalım.
Yansın artık o da.
Sol sinyalimizi verdik. Sarı ışıkta geçmek kalma sebebi demiştik.
Evet.
Dikkatli oluyoruz. Debriyaj, fren.
Evet.
İstediğimiz gerçekleşti. Geldik durduk arkadaşlar. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Yarım debriyaj dediğimiz olay. Bilirsiniz freni tutup debriyajı yarımlayıp aracın hafif titremesini sağlıyoruz. Yap bakalım Havva bunu.
Evet. Şunu.
Bunu yaptık. Aracımız hafif titriyor. Hazır şekilde bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yeşil yandığında sadece freni bırakıp gaz vereceğiz. Debriyajımız sabit duracak. Hadi bakalım bırak freni.
Bıraktım hocam.
Ver gazını.
Bıraktım.
Evet.
Evet. Geldik. Bu ışık ne yanıyor? Yeşil.
Yeşil.
Dönerken gazı çok verme, ortalı dönüyoruz.
Tamam. Hafif.
Dönünce ışığımız ne yanıyor Havva? Kırmızı.
Kırmızı hocam, duruyorum.
Debriyaj, fren.
Ve fren. Evet.
Vitesi tekrar kontrol ettik bir de. Yarım debriyaj yapıp arabanın hafif titremesini sağlıyoruz.
Evet. Şöyle.
Arkadaşlar burası rampa. En çok öğrencilerin korktuğu yerlerden biri burası. Hem rampa, duruyoruz, kalkacağız.
Geri kaçıyoruz.
Kalkarken vitesimiz 1'de, kavramayı bulmuşuz.
Sarı.
Işık ne yandı?
Yeşil.
Yeşil. Freni bırakıyoruz.
Bıraktım hocam.
Debriyajımız sabit, gaz veriyoruz. Gaz ve debriyajı sabit tutuyoruz.
Tamam.
Asla bozmuyoruz. Geldik.
Burada kırmızı hocam, duruyorum.
Gazı kestik. Debriyaj, fren. Çünkü kırmızı ışık.
Evet.
Durduk. Sinyalimizi kapattık. Kavramayı bulduk. Hazır bekliyoruz. <coughs> Arkadaşlar karşımızda 3 tane şerit var. Hangi şeridin karşısında durmuşsak oradan ilerliyoruz.
Sarı.
Şu anda ışığımız yeşil yandı. Orta şeridin karşısındayız. Ortadan ilerliyoruz. Hadi bakalım Havva. Freni bıraktık.
Şöyle duruyorum.
Gazımızı verdik. Debriyajdan yavaş yavaş kaldırarak ilerledik. Ver gazını birazcık.
Verdim hocam.
Aracımız ne diyor? 2'ye al diyor. Gazdan çektik. Debriyaj 2.
Hı.
Debriyajı bıraktık. Yavaşça gaz. İlerideki beyaz aracın arkasına park edelim. Sağ sinyalimizi verdik. Sağ aynamıza baktık.
Evet.
Debriyaja tam bastık.
Bastım hocam.
Yavaş yavaş frenleyerek kaldırıma paralel bir şekilde yavaşça ön mesafemizi ayarlayarak da durduk. Sinyalimizi kapattık. Vitesimizi boşaldık. El frenimizi çektik ve aracımızı stop ettik. Evet ve böylece park etmiş oluyoruz arkadaşlar. Umarım hepinize faydalı bir video olmuştur. Teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.